Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bugün dersimizde sizler için hazırlamaya çalıştığım hava durumlarıyla alakalı kısa ve basit cümlelerin nasıl söylendiğini, ifade edildiğini anlatmaya çalışacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temin bil hayr. Evet, bu arada yukarıda verdiğim Arapça kelimelerin anlamlarını yine o kelimelerle aynı renkte olan kelime, aynı renkte olarak verdim ki kolaylıkla anlayabilelim. Ahval, halin çoğuludur. Hal, hal demek, durum demek. Ehval de durumlar. Bakın burada kırmızı verdim. Burada da anlamını kırmızı olarak verdim. Durumlar. Cevviye, cevvun Arapçada hava demek. Yine bu anlamda hevaun var. Yine taksun var. Hepsi hava demek. Cevviye'de nispet yesi getirilerek bir şeye ait anlamında, havaya ait durumlar. Tabii ki monoton çevirmeyip öz Türkçe'ye, Türkçemizde nasıl kullanılıyorsa o şekilde söylüyoruz. Havanın durumları, yani hava durumları, ahval durumlar, cevviye havaya ait anlamında hava durumları. Keyfel cevvul yevm. Keyfe nasıl, el cevm hava, el yevm bugün. Burayı keyfe el cev el yevm okuyabileceğimiz gibi keyfel cevvul yevm şeklinde de okuyabiliriz. Çünkü elif lam takısındaki hemzeler hemzeyi vasıl olduğu için geçiş halinde okunmaz, okunmayabilir arkadaşlar. Ya da ayrı ayrı keyfe el cev el yevm diye okuyabiliriz. Keyfel cevvul yevm. Bugün hava nasıl? Evet, el yevm bugün. Arapçada konuşurken arkadaşlar kelimenin son harfinin harekesini okumayabiliriz. Yani bu zaman ifadesi olduğu için el yevme diye okunur. Ama bunu konuşurken okumayabiliriz. El yevm bugün. El cev hava, müşmis diyebileceğimiz gibi el yevme el cevvu müşmisun. El yevmel cevvul müşmisun şeklinde de okuyabiliriz. Yine burada zaman ifadesini cümlenin sonunda da söyleyebiliriz. Başta hani vurgu yapmak için bugün, bugün el cev hava nedir? Müşmisun güneşli veya el cevvu hava müşmisun güneşlidir. El yevm bugün. Hava bugün güneşli. Müşmis Arapçada şemsun güneş demek. Müşmisun da o kökten geliyor. Güneşli.
El-an şu an demek. El-an Türkçemizde an olarak geçmiş ya, an itibariyle. El-an şu an, el cevvu hava, mumtirun yağmurlu. Matar Arapçada yağmur demek. Matarun, mumtir de o kökten geliyor. Yağmurlu. Emtara fiil olarak getirirsek emtara yağdı demek. Yağmur yağdı. Emtara sema yağmur yağıyor anlamında. Evet, yine burada zaman ifadesini cümlenin sonunda kullanabiliriz. El cevvu mumtirun el-an. El cevvu hava, mumtirun yağmurlu, el-an şu an. El-an el cevvu mumtirun veya geçiş halinde el-an el cevvu mumtirun. Kânel cevvu gâimen ba'de zuhr. Kânel cevvu gâimen ba'de zuhr. Evet, gaymun Arapçada bulut demek. Gaim bulutlu. Kâne idi oldu anlamında arkadaşlar. İdi oldu. El cevvu hava, idi veya hava oldu. Nedir idi? Ne oldu? Gaimen bulutlu oldu. Yani bulutluydu. Bakın o yüzden şurayı mor olarak getirdim. Ne zaman? Ba'de zuhr. Ba'de sonra demek. Zuhr öğle demek. Öğleden sonra isim tamlaması var burada. Öğleden sonra hava bulutluydu. Veya hava öğleden sonra bulutluydu. Kânel cevvu gâimen ba'de zuhr. Keyfe seyekûnu taks gaden. Evet, cev hava dedik. Yine bu anlamda taks var arkadaşlar. Taks da hava demek. Hava durumu olarak da kullanılır cümle içerisinde. Hava anlamında da kullanılır. Keyfe nasıl, seyekûnü. Kâne oldu idi dedik. Yekûnü onun müzarisi olur anlamında. Başına sin geldiği zaman gelecek zaman anlamı ifade eder. Ecek acak anlamı katar. Nasıl olacak? Keyfe seyekûnü nasıl olacak? Nasıl olacak? Ne? Et-taksu hava, gaden yarın hava nasıl olacak? Keyfe seyekûnu taks gaden. Seyekûnü olacak, et-taksu hava, gaden yarın nasıl? Safiyen açık demek. Saf. Safiyen hava yarın açık olacak. Tabi burada cümlenin kullanımında arkadaşlar kâne ve kardeşlerinden kâne nedir? İsmini raf, haberini nasbeden edatlardan kendisine aldığı taks ismini raf yapmış. Yine safiyen ismini de nasb olarak getirmiştir. O yüzden safiyün şeklinde demiyoruz. Eğer seyekûnü olmasaydı burada, seyekûnü olmasa Et-taksu hava nedir? Safiyun diyecektik o zaman. Safiyun. Hava açıktır. Gaden yarın açıktır. Ama yarın açık olacak dediğimiz için kâneyi kullanıyoruz. Seyekûnü açık olacak. Yine burada eğer hava yarın fırtınalı olacak deseydik asifun diyecektik. Yani seyekûnu taksu gaden asifen. Yarın fırtınalı olacak. Kad yekûnu. Kad müzari fiilin başına geldiği zaman ihtimal anlamı verir. Mazi fiilin başına geldiği zaman kesinlik anlamı verir. Eğer burası kad kâne olsaydı elbette oldu diyecektik. Elbette kesinlik anlamı katıyor. Yani şüphe yok. Ama müzariye geldiği için ihtimal, kesin değil. İhtimal var. Kad yekûnu olabilir. El cevvu hava bariden soğuk olabilir. Ne zaman? Fil usbu'il kadim. Kadim gelecek demek. Gelecek usbu da hafta demek. Geçmiş hafta ne demek? O zaman fil usbu'il mazi. Geçmiş hafta. Kad kâne idi el cevvu hava bariden fil usbu'il mazi deseydik o zaman geçen hafta hava çok soğuktu cidden. Bariden cidden çok soğuktu. Ama gelecek hafta dediğimiz için fil usbu'il kadim. Gelecek hafta hava neydi? Bariden soğuk kad yekûnu olabilir. Keyfe kâne el cev ems. Keyfe kânel cev ems. Keyfe nasıl, kâne idi oldu anlamında nasıldı? Keyfe kâne nasıldı? El cev hava, ems dün hava nasıldı? Keyfe kânel cevvu ems. Kânel cevvu harran cidden ems. Kânel cev hava idi. Harran neydi? Sıcak idi. Hava sıcak ne zaman nasıl? Cidden çok. Cidden çok demek. Ems dün. Dün hava çok sıcak idi. Sıcaktı. Dün hava çok sıcaktı. Kânel cevvu harran cidden ems. Dün hava çok sıcaktı. Ebrakatis sema. Bu bir kalıp ifade. Berk zaten şimşek demek. Ebraka da şimşeğin çakması anlamında. Şimşek çakması. Ebrakatis sema. Gökyüzü. Sema gökyüzü demek ama kalıp ifade olur. Çünkü gökyüzü çakıyor demeyiz. Şimşek çakıyor deriz. Ebrakatis sema. Semay müennes olduğu için zaten Ne deriz arkadaşlar? Ebrakat fiili müennes sığgada getiriyoruz. Ebrakatis sema, gökyüzü anlamında şimşek çakıyor. Vel cevvu hava, buradaki ve yine ve aynı zamanda anlamında, eydan d'da anlamında, havada asifun nedir? Fırtınalı. Asıf fırtına demek. Havada fırtınalı. Yebdu enne öyle görünüyor ki demek yani. Öyle görünüyor ki galiba ennel matar, kalıp ifade burası yebdu enne ile kullanılır. Ennel matar nedir? Hava diyelim, özür dilerim. Matar yağmur. Öyle görünüyor ki yağmur seyumtiru yağacak. Seyumtiru. Ebrakatis sema vel cevvu asifun eydan yebdu ennel matar seyumtir. Şimşek çakıyor ve hava da fırtınalı. Eydan D'de anlamında, yani aynı zamanda hava da fırtınalı. Yebdu ennel matar seyumtir. Galiba yağmur yağacak. Öyle görünüyor ki yağmur yağacak. Lekad asbahat taksu bariden cidden. Eşşitâ'u alel bab. Lekad asbaha oldu. Et-taksu hava. Hava durumu ya da hava durumu nedir oldu? Bariden hava soğuk oldu. Yani tabii ki biz burada soğudu diyoruz arkadaşlar. Aslında bu hava soğuk oldu. Ama tabii monoton çevirmiyoruz. Hava soğudu. Cidden çok. Hava çok soğudu. Eşşitâ'u kış. Eşşitâ'u kış. Alel bab kapıda. Eşşitâ'u alel bab kış kapıda. Lekad asbahat taksu bariden cidden. Eşşitâ'u alel bab. Hava çok soğudu. Kış kapıda. El cevvu muslicun. El cevvu muslicun. Hâzâ şitâ'u seyekûnu kâsiyen. El cevvu hava muslicun. Karlı. Arapçada selcün kar demek. Selcün kar. Eslece, bunu fiil yaparsak eslece kar yağdı demek. Müslicün da karlı anlamda. El cevvu hava müslicün karlı. Nokta. Hâze şita bu kış, hâzâ bu şita kış demek. Bu kış seyekûnu olacak gasiyen. Gasin sert demek arkadaşlar. Sert olacak. Yani biz burası seyemzi anlamında. Mala yemzi vakit geçme anlamında. Seyemzi geçecek. Gasiyen sert geçecek. Sert olacak. El cevvu muslicun. Hâze şita seyekûnu gasiyen.
Evet, şimdi de fusulü sene, yılın mevsimlerine bakalım. Fusul faslın çoğulu, faslun mevsim demek, fusul de mevsimler, es-sene de yıl demek. Yılın mevsimleri. Fis seneti bir yılda vardır. Fis seneti bir yılda, sene burada bir anlamında, bir yıl, vardır anlamını veren buradaki fi arkadaşlar. Fis seneti burası şibih cümle, mukaddem haber, öne geçmiş mukaddem haber. Bir yıl içinde vardır. Ne vardır? Erbaatu fusul. Erba'a dört, fusul mevsim. Dört mevsim vardır. Nedir onlar? Errebi' ilkbahar ve sayf yaz vel harif, evet sonbahar. Burasını haruf okursanız haruf koç, koyun, kuzu anlamında demek. Harifse nedir? Sonbahar anlamında. Ve şitâ'u kış. Evet, bir yılda dört mevsim vardır. İlkbahar, yaz ve sonbahar ve kış. Fi kulli faslin, kül her demek, fasıl mevsim demek. Her mevsimde, yine burada vardan anlamı var arkadaşlar. Öne geçmiş mukaddem haber. Her mevsimde vardır. Ne? Selâsetu eşhurin. Eşhur, şehrun arkadaşlar. Şehrun ay demek. Şehru Ramazan. Ramazan ayı. Oradan aklınıza gelsin. Eşhur da onun çoğulu aylar. Selâse 3, eşhur aylar. 3 aylar demeyiz. 3 ay vardır. Her mevsimde de 3 ay vardır. Evet. Hâzâ bu, yani bu dediği şu resimde gördüğünüz faslur rebi' nedir? İlkbahar mevsimidir. Bu ilkbahar mevsimidir. Fasıl mevsim, rebi' ilkbahar. El cevvu hava nedir? Mu'tedilun, mutedil, ılıman. Fihi nerede? Fihi yani o mevsim, hu zamiri burada ilkbahara dönüyor veya fasıla dönüyor. O ilkbahar mevsiminde hava nedir? Ilımandır. Ve tetefettahu ne yapar? Açar. Ney? El ezhar gayri akil olduğu için tefettaha yetefettahu tetefettahu t ile getirdik. Çiçekler fi kulli levnin her renkte çiçekler açar. Evet. Fihi o mevsimde, el cevu mu'tedilun fihi o mevsimde hava ılımandır ve her renkte çiçeklerde açar. Hâzâ faslur rebi' el cevu mu'tedilun fihi ve tetefettehul ezhâr fi kulli levn.
Hâzâ faslu şitâ. Hâzâ bu nedir? Faslu şitâ kış mevsimidir. Fasıl mevsim olduğunu söyledik. Yekûnü olur el cevvu hava müslicen karlı olur ve bariden soğuk olur cidden çok. Hava çok soğuk ve karlı olur. Ne zaman? Şitaen. Şitaen kışın demek. Şitaen. Kışın hava çok soğuk ve karlı olur ve yetesakatu. Tesakata yetesakatu. Tesakata düşmek, dökülmek anlamında. Tabi burada mevsim için, hava durumu için yağma anlamını vereceğiz arkadaşlar. O yetesakatu selcu kar yağıyor, kar yağar. Nereye? Fi kesirin pek çok yere ki o pek çok yer nedir? Minel emakin. Mekanlar, emakin mekanın çoğulu, fil bilad. Ülkedeki pek çok yere, ülkenin pek çok yerine, pek çok mekanı, tabi mekan daha böyle sınırlı anlamda kullanıldığı için biz yer anlamını veriyoruz. Ülkenin pek çok yerine kar yağar. Hâzâ faslu şitâ yekunul cevvu muslicen ve bâriden cidden şitâen. Ve yetesâkatu selcu fî kesîrin minel emâkin fil bilâd. Hâzâ bu nedir? Faslul harif sonbahar mevsimidir. Harif sonbahar, fasıl mevsim. Bu yani bu resimde gördüğünüz faslul harif sonbahar mevsimidir. Ellezî öyle sonbahar ki el-an şu an nahnu biz fihi o mevsimin içindeyiz. Yani bu gördüğünüz şu an el-an şu an içerisinde olduğumuz, bizim içinde olduğumuz sonbahar mevsimidir. El harif sonbahar nedir? Ba'de sayf yazdan sonradır. El harif sonbahar ba'de sayf yazdan sonradır. Veya el harifu sonbahar ye'ti gelir ba'de sayf yazdan sonra gelir. Buraya ye'ti de diyebiliriz. Fiil anlamında katabiliriz. El cevvu hava mugayyemun bulutlu. Gaimun da bulutlu. Mugayyem de kapalı demek arkadaşlar. Yani burada bulutlu diyoruz ama kapalı da diyebiliriz. Kapalıdır adeten. Genellikle kapalı ve mumtıran yağmurlu ahyanen bazen. Hava genellikle kapalı ve ahyanen bazen de yağmurludur. Fi hadel fasl bu mevsimde. Bu hâzâ bu fasıl mevsim fi de d'de anlam veren harfi cerimiz. Bu mevsimde hava genellikle bulutlu, kapalı ve bazen de yağmurludur.
Eğer buraya kapalı olur, yağmurlu olur demek isteseydik o zaman yekunul cevvu, yekûnü olur. Ne? El cevvu hava mugayyemen kapalı adeten genelde ve mumtıran yağmurlu ahyanen bazen. Evet, burada zaman ifadesi. Ahyanen adeten genellikle, ahyanen de bazen demek. Fi hadel fasl bu mevsimde. Ve evrakul eşcar. Evrak verakın çoğulu arkadaşlar. Verak kağıt anlamı var. Buradaki anlamıyla yaprak. Evrak onun çoğulu. Eşcar da şecerin çoğulu. Şecer ağaç, eşcar ağaçlar. Ağaçların yaprakları nedir? Mütesakidatun dökülür. Ağaçların yaprakları. Şuraya fihi de diyebiliriz. Fihi o ayda, ay demişim özür dilerim. O mevsimde hu zamiri mevsime gidiyor. O mevsimde ağaçların yaprakları dökülür. Evet, burada da Türkçesini yazmışız. Hâzâ faslus sayf. Hâzâ bu nedir? Faslus sayf yaz mevsimidir. Es-sayfu yaz. Ba'der rabi ilkbahardan sonra. Yine buraya da arkadaşlar ye'ti diyebiliriz. Es-sayfu yaz, ye'ti gelir ba'der rabi ilkbahardan sonra gelir. Yekûnü olur el cev, bakın burada yekûnüyü kullandık. Hava dafien sıcak olur. Fihi o mevsimde hu zamiri ilkbahara dönüyor ya da mevsime de diyebiliriz. O ilkbaharda ya da o mevsimde hava sıcak olur. Ve hararatuhu bu hu zamiri de havaya dönüyor. Müzekker olduğu için ikisi de hep hu zamirleri geliyor. Ve o havanın harareti yani sıcaklık derecesi mürtefiatun yüksek olur. Yekunul cevvu dafiyen fihi ve hararatuhu mürtefi'a. Bu mevsimde hava sıcak ve havanın sıcaklık derecesi de yüksek olur. Cidden çok yüksek olur. Nerede peki? Fi ba'dil menatık. Menatık mıntıkanın çoğulu. Bazı bölgelerde. Bazı bölgelerde. Hâzâ faslus sayf. Bu yaz mevsimidir. Es-sayfu ba'der rabi. Es-sayfu ye'ti ba'der rabi. Yaz ilkbahardan sonra gelir. Yekunul cevvu dafi'en fihi. Hava bu mevsimde sıcak olur. Ve hararatuhu murtefi'atun cidden fi ba'dil menatik. Ve havanın sıcaklık derecesi bazı bölgelerde çok yüksektir. El fevakihu meyveler ve firatun boldur. Fi sayf yazın meyveler boldur.
Evet arkadaşlar, bunlar kendi kafamdan kurmaya çalıştığım cümleler arkadaşlar. Sizler de bu şekilde kendiniz farklı cümleler kurabilirsiniz. Çok fazla uzatmak istemedim. Böyle kısa kısa böyle Arapçaya yeni öğrenmeye çalışan kardeşlerimiz için hava durumlarıyla alakalı kısa kısa cümleler kurmaya çalıştım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek temennisiyle Allah'a emanet olun.